Bir ödül töreninde başına gelen en inanılmaz şey neydi?
<laughs>
<laughs> Ya
Kendimi alkışlayayım.
bence çok tatlıydın ya.
<laughs> Değil mi?
Vallahi bence çok tatlıydı yani.
Bence de. Ben bayılıyorum vallahi.
Evet, dur, ne demiştin? Tutuyorum çünkü elimde şu an.
Evet. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Bu sene
Aslında mantıkta yanlış hiçbir şey yok.
yok zaten.
Evet. Sadece o şöyle yani gerçekten ne diyor acaba diye bir soru işareti doğurdu.
<laughs> Evet. Evet.
Yoksa aslında çünkü hani e, mesela elinde olduğunu ve onu neden tuttuğunu sö- söylemeni kimse beklemiyor ya. Yani bu ödülü aldığım için heyecanlıyım, dünya barışı falan deyip inersin diye tahmin ediyoruz hepimiz.
Evet. <laughs> Evet.
Sen bambaşka bir duygu paylaşırken bir, çok fiziksel bir şey tarif ettin yani.
Evet. Çünkü ama öncesinde şöyle diyorum. İnanırsak diyorum, her şeyi başarabileceğimize inanıyorum şu an. Bunu tutuyorum çünkü. Elimde şu an diyorum. Anladın mı? <laughs>
Çok çabaladım ama olmadı.
İbrahim ilk defa açıkladım bunu. <laughs>
Çok elimden geleni yapıyorum.